Evet sevgili güzel dostlar, 2024 yılı Oğlak ve yükselen Oğlaklar için nasıl geçecek? Aslında tabii ki her zaman biliyorsunuz ki önceliğimiz yükselen burcumuz. Yükselen burcumuza göre aldığımız açılar bizim için çok kıymetli, ev konularını ve gerçekleri yükselen burç belirliyor. Ancak güneşimizin aldığı açılar, üçgenler, kareler, karşıtlar, 150'likler, kavuşumlar önemli olduğu için güneş burcu Oğlak olanlar da dinleyebilirler. Ve yine soruyorsunuz Yay nerede, İkizler nerede diye, sayfada geriye giderseniz hepsini göreceksiniz. Bütün burçlar var. Bugün Oğlağı yaptıktan sonra bir tek Kova ve Balık kalacak. Onu da 2 gün içerisinde tamamlayacağımı düşünüyorum. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Figencim ben zaten çok güzel bir kadınım. Rahat ol sen. Tamam, şimdi yoruma kapatıyorum. Evet. Sesim geliyormuş. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlakları neler bekliyor? Öncelikle yükselen Oğlak olarak bu yılda Satürn Balık burcunda seyahatine devam edecek. Öncelikle buradan bir başlayalım. Satürn sizin yönetici gezegeniniz. 2023'ün Mart'ından beri siz yükselen Oğlaklar yönetici gezegeniniz Satürn'ün Balık burcunda seyahat etmesi sebebiyle özellikle yıl sonuna doğru biraz daha duygusallaşarak çok yoğun duygular içerisinde olmuş olabilirsiniz. 2023 Mart'ından beri bir Oğlak'tan beklenmeyen yoğun bir duygusallık içinde olabilirsiniz. Bu arada Oğlak burçları duygusuzdur demiyorum. Çok duygusal insanlar aslında. Çünkü sembollerinden birinde biliyorsunuz ki kuyruğu balık olan bir keçi vardır, deniz keçisi. Aslında o çok manevi ve çok ruhsaldır fakat bu yönünü dünya insanlarına hemen göstermez. Ama 2023 Mart'ından beri daha böyle çabuk ağlayan, daha gözleri çabuk dolan, geçmişe daha çok özlem duyan, kendini bazen baskı altında veya duygusal bir dağılma altında hisseden bir yapıda olabilirsiniz. Bunun dışında 2023 Mart'ından beri, bu yılda geçerli bu anlatacaklarım, 2023 Mart'ından beri biraz daha duygularınızın, düşüncelerinizin çabuk dağıldığını, çabuk duygulandığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Mesela şöyle anlatayım. Daha unutkan olmaya başlamış olabilirsiniz ya da geçmişi çok iyi hatırlayıp, çok fazla hatırlayıp şu ana odaklanma konusunda zorlanıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Aynı zamanda kardeşlerinizin hayatında 2023 Mart'ından beri önemli olaylar oluyor olabilir. Örnek veriyorum, kardeşleriniz evlenmiş olabilir, ayrılmış olabilir, her ikisi birden olabilir. Ne bileyim, birisi evlenirken öteki ayrılıyor olabilir. Onların hayatındaki sorunlar ve sorumluluklar size de yansıyor olabilir.
Bazılarınız işte ilk defa ehliyet kursuna ya da bir takım kurslara, eğitimlere katılmaya başlamış, kendini geliştirmeye çalışıyor ya da eğitim hayatında bir ivme kazanmaya çalışıyor olabilir. Bazılarınız belki ilk defa araba aldı, araba kullanıyor olabilir. Bazılarınız ilk defa sosyal medya, internet, web site gibi konulara yönelmiş, reklam, ticaret konularına yönelmiş olabilir. Ve bu konularda uzmanlaşmaya çalışıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda yıl boyunca da konuşmalarınızda, düşüncelerinizde daha duygusal dağılmaya daha müsait bir şey çizebilirsiniz, tablo çizebilirsiniz. Öncelikle size bu konudaki tavsiyem şu olacak. Kardeşleriniz hakkında sorumlu davranın. Onların arkasında tabii ki durun. Yakın çevrenizin arkasında durmanız gereken zamanlarda durun. Ama kendinizi düşünsel olarak çok fazla yıpratmamaya çalışın. Aynı zamanda eğitim alıyorsanız eğitime, öğretime önem vermeye devam edin. Bu konuda kendinizi geliştirmeye devam edin. Ama geliştirmeye devam ederken unutkanlık yaşıyorsanız veya bir şeyleri hatırlayamıyorsanız bu konuda destek almaktan da çekinmeyin. Aynı zamanda düşünce ve söylemlerinizde çok katı ya da çok yumuşak olmak noktasında bir denge kurmaya çalışın. Yani ben bundan sonra kötü olacağım deyip sabaha ağlayarak uyanmayın mesela. Denge kurmaya çalışın. Yerine göre merhametli, yerine göre kendini koruyan bir havada, saygı isteyen bir havada olmanız sizin açınızdan daha koruyucu olur sevgili oğlaklar. Bunun dışında yakın çevreyle alakalı bir değişim yaşanabileceği gibi bazılarınız taşınıp yer değiştirip 2023 Mart'ından beri semt değiştirip yeni bir şehre ya da yeni bir semte adapte olma zorunluluğu da yaşamış olabilir. Böyle bir durumunuz da olabilir siz sevgili oğlakların. Yani bir değişiklik düşüncelerde, yaşam yerinde, yaşadığınız yerde, duygularınızda, fikirlerinizde bir değişim yaşanabilir. Mesela yıllardır inançları konusunda çok böyle kayıtsız biriyken bu yıl itibariyle, geçen yıldan beri inançlı bir insan olmaya başlayabilirsiniz. Manevi konulara yönelmeye başlayabilirsiniz. Ruhen daha manevi açlığınızın arttığını fark edebilirsiniz. İnandığınız değerler, fikirler, inanç şekliniz değişkenlik gösterebilir. Kendinizi bulma yoluna girebilirsiniz. Mesela inançlarınızla alakalı kendinizi bulma yoluna girebilirsiniz. Dar düşünmekle geniş düşünmek, çok duygusal olmakla çok katı olmak arasında bir denge kurun ve yakın çevrenizin, kardeşlerinizin, akrabalarınızın sorumluluk alanlarınızdan biri olduğunu da unutmayın. Ayrıca bilgi edinmek, eğitim ve öğretim konuları da sizin için çok önemli olacak bu yılda. Satürn geçişi aşağı yukarı sizi bu şekilde etkiliyor. Peki bu yıl 26 Mayıs'a kadar yaklaşık Jüpiter Boğa burcunda kalacak. Bu sizin için müthiş avantajlı. Çünkü şans evinizde şans gezegenini ağırlıyor olacaksınız. Burası aynı zamanda aşkın, evlatların, sevginin, cinselliğin, hobilerin, keyfin, oyunların da evi. Şans evinde şans gezegenini ağırlamak demek 26 Mayıs'a kadar kimse de kolay kolay bulunmayan özel bir şansa sahip olmak demek. Aynı zamanda çocuklarınızla alakalı sevindirici gelişmeler yaşamaya, çocuk sahibi olmakla ilgili sevindirici gelişmeler yaşamaya, Çocuklarınızın mürüvvetiyle alakalı sevindirici gelişmeler yaşamaya da devam edeceksiniz anlamına geliyor. Hiç aşık olmayan, aşkı tatmamış veya aşk hayatında problem yaşayan oğlakların aşk hayatında güzelleşme, iyileşme, sevgi dolu gelişmeler de olabilir. Yani aşkı ve sevgiyi iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir 26 Mayıs'a kadar süren süreç var önünüzde. Şimdi Plüton gitti. Şu anda Plüton artık Kova burcunda. Tabii ki etkileri hemen üstünüzden gitmedi. Çünkü 2 Eylül 2024 19 Kasım 2024 arası son bir kez Oğlak Burcu'nu ziyaret edecek. O zamana kadar size tavsiyem şu. Hala eskimiş tavırlarda, eski kalıplarla, yanlış yöntemlerle yolunuza devam ediyorsanız neyin doğru neyin yanlış olduğu konusuna bir kere daha yönelin ve yanlış yöntemleri denemekten artık vazgeçin. O dönem güzel karşılamanız, güzel yakalanmanız sizin için çok önemli olacak. Ve tam bu sürecin içerisinde Balık burcunda bir ay tutulması da yaşayacaksınız. Yine yer değişikliği, çevre değişikliği, yakın çevre ilişkileri, kardeşlerle ilgili konular, bilgi, eğitim, tecrübe, fikir ve düşüncelerle ilgili konular da sizin için bu süreçte çok önemli hale gelecek. O yüzden 2024'ün Eylül ve Kasım arası süreç sizin için hayatınızda çok radikal bir dönüşüme işaret edebilir. Bir yere temelli taşınmak, ailede oluşan bir durumdan kaynaklı miras ve mal paylaşımı veya işte aile içindeki sorumluluklardan kaynaklı kardeşlerle yaşanan problemler, fikir ve düşüncelerinizin 180 derece değişmesine vesile olacak olaylar yaşanabilir. Sizin için karma yaratmamanız gereken, ne demek karma yaratmak? Kötülük yapmamanız, üstünüze laf getirmemeniz veya başka insanların hakkını Allah muhafaza yapmayacağınızı biliyorum ama gasp etmemeniz ya da ne bileyim haklıyım derken haksızlık yapmamanız. Geçmişte yapmış olduğunuz hatalar varsa bunlarla yüzleşip iyi karmalar oluşturmanız, yani bol bol iyilik ve hayır yapmanızı ben tavsiye edeceğim. Yılın bu dönemini lütfen not edin. Bunun dışında şu anda Plüton şimdilik üstünüzden o baskısını attı. Ve 26 Mayıs'a kadar da çok şanslısınız. Mars'ın Jüpiter'le uyumlu açıları, Venüs şu anda burcunuzda Ocak ayı ve Şubat'ın 17'sine kadar sizi parlatacak, güzelleştirecek ve burcunuzda bulunan Venüs'le şans evinizde bulunan Jüpiter'in bu üçgen açısı önümüzdeki günlerde büyük bir aşkın habercisi olabilir. Gerçekten hayatınıza harika bir insan girebilir ve bu anlamda güzel gelişmeler de yaşayabilirsiniz. 25 Ocak'taki dolunay ise para alanlarınızda gerçekleşecek. Para, miras, hak, hukuk, tazminat konularında çok şanslı olabileceğiniz gibi eğer yüklü bir borcunuz ya da ödemediğiniz bir borcunuz varsa bununla alakalı bir takım problemler yaşanabilir. Dikkatli olun çünkü gergin bir dolunay. Çocuklarınızla alakalı harcamalarınız olabilir. Hamilelik, hamile kalma, eşinizin hamile kalması, Çok tutku dolu cinsellik, kıskançlıktan kaynaklı böyle bir çıldırmalar. Yani tutkuyla kavga arasında gidip gelebilirsiniz bu önümüzdeki 15 günlük süreçte. Yalnız paranıza, pulunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Şubat ayında, Şubat 2024'te Mars-Plüton kavuşumu yaşayacaksınız. Yaşayacağız, hepimiz yaşayacağız. Siz para alanlarınızdan yaşayacaksınız. Dolayısıyla Mars-Plüton kavuşumu yaşayacağınız için... Bir saniye, durduruldu dedi. Arkadaşlar durduruldu dedi. Şu an sesim geliyor mu acaba? Çıkartayım şunu. Engelle. Geliyor mu arkadaşlar? Tamam. Tamam, devam ediyorum. Evet. Şubat boyunca paranıza, pulunuza, hırsızlıklara, yanlış hesaplara, hesap hatalarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen Şubat ayı boyunca paranıza, pulunuza sahip olun. Şu andan itibaren hemen, hani süreç yaklaştı ama olsun. Lütfen paranızı bir kenara koyun ve 3 kuruş bile olsa paranızı korumaya alın. Çünkü maddi konularla alakalı stresli durumlar yaşanabilir Şubat ayı içerisinde. Böyle bir riskiniz olduğunu unutmadan hareket etmenizi ben tavsiye ederim sizler için. Bu anlamda dikkatli olun. Bunun dışında Şubat ayı riskli maddi konularda, onda hemfikiriz. Lütfen dikkat edin. Ve bu yıl nişan, nikah, çocuk sahibi olmak, kutlamalar yapmak için siz de 26 Mayıs'a kadar çok şanslısınız. Özellikle 17 Şubat'a kadar olan süreçte Jüpiter-Venüs etkileşimiyle gerçekten veya Venüs-Uranüs etkileşimiyle kendinizde değişiklikler yapmak, stilinizi değiştirmek, güzelleşmek, çocuk sahibi olmak, şansınız aşk anlamında gerçekten çok açık olacak. Bunun farkında olarak hareket edin. Ama maddi konularda da bir o kadar dikkat etmeniz lazım. Yanlış yatırımlar, kötü harcamalar yapmamanız gerekiyor. Buna da dikkat edin. Mart ayı ile beraber kardeş, yakın çevre, akraba ilişkileriniz ön plana çıkıyor ve gerçekten yollar, yolculuklar, seyahatler sizin için çok önemli hale gelebilir. Bol bol gezme, tozma, işte seyahat etme, iletişim, konuşma, bu modda olabilirsiniz. Gerçekten çok fazla seyahat ettiğiniz ve çok fazla konuştuğunuz bir ay olabilir. Bu arada yakın çevrenizde bir takım anlaşmazlıklar, kavgalar, küslükler de yaşanabileceği için konuşmalarınızda ölçülü olmanızda yarar var. 25 Mart'taki terazi tutulması, ay tutulması kariyer hayatınızda bir sıçrama veya bir dönüşümü beraberinde getirebilir. 25 Mart'tan 2 Ekim'e kadar olan süreçte kariyer hayatınızda, iş hayatınızda çok büyük bir değişim olabilir ya da devlet, resmi makamlar, resmiyetle alakalı konularda harekete geçmeye başlayabilirsiniz. Tayin, atama, yükseliş, iş değiştirme gibi mevzular hayatınızda çok önemli hale gelecek. Özellikle Nisan 2024, Haziran 2024 ve Ekim 2024 kariyer hayatınızda büyük sıçramalar ya da dönüşümler yaşayacağınız süreçler olabilir. Bir sayfayı kapatıp iş hayatınızda yeni bir sayfa açabilirsiniz. Aynı zamanda Nisan 2024, Haziran 2024, Ağustos 2024, Ekim 2024 aile büyükleri, ebeveynler, anne, baba ve onları ilgilendiren konularda da dikkatli olmanız, sorumlu olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Anne baba vurgusu var. Ayrıca aile, emlak, taşınma vurgusu var bu aylarda. Böyle gelişmeler beklenebilir. Koç terazi tutulmaları ev, yuva, aile, hane, emlak, taşınma konularını çok önemli hale getirirken aynı zamanda kariyer hayatınızda da önemli gelişmeleri beraberinde getiriyor olacak. 2024 yılı 26 Mayıs'a kadar bence çok özel bir şansa sahipsiniz. 26 Mayıs'tan sonra da iş bulmak, iş kurmak konusunda çok özel bir şansa sahipsiniz. Yalnız bu yıl siz de özellikle sinirlerinize, ellerinize, kollarınıza, Haziran'dan itibaren akciğerlerinize çok dikkat edin. Gerçekten sağlık sorunlarınız varsa ve bunları önemsemiyorsanız 2024 Haziran'ından sonra bu sağlık sorunları daha önemli, daha problematik hale gelebilir. Özellikle sinir bozuklukları, psikolojik rahatsızlıklara daha çok dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçtiğinizi de hatırlatmak isterim. Bu yıl sizin için 26 Mayıs'a kadar dediğim gibi çocuklar, aşk, hobiler, şans konusunda çok yüksekken 26 Mayıs'tan sonra olay biraz daha iş hayatı, rutin işler, angaryalara kayıyor olacak. Ama genel olarak yıl genelinde şanslısınız. Bir de 2 Eylül 19 Kasım tarihlerine dikkat ederseniz sizin için çok yararlı olacaktır. Bir de şu konuyu anlatmak istiyorum es geçmeden. Mars Aslan Burcu'ndan Yengeç Burcu'na doğru gerileyecek. Sonra Yengeç Burcu'nda düz harekete başlayacak. Tekrar Aslan'a geçecek. Aman ya Rabbi. Yani sonbahar 2024 ile ilkbahar 2025 arası sizin için özellikle ilişkiler anlamında çok kolay geçmeyebilir. Sadece ilişkilerde değil. Dış görünüşünüzdeki yenilenmeler, spora başlama, azmetme, askerlik sorumluluklar, asker yolu bekleme veya önemli gelişmeler yaşama, sorumluluk alma ve gerilme, açık açık düşmanlarla uğraşma, mücadele halinde olma veya özel hayatınızda ya da ortak işlerinizde bir şeyi oldurma ve oluşturma çabasının sizi çok yorma ihtimali var. Bu sebeptendir ki bazılarınız mesela hamile kalabilir, bazılarınız işte eşi hamile kalabilir erkekseniz, onun o bebek bekleme serüveni süreci zorlu geçebilir filan. Bir sorumluluklarınız olacak gibi gözüküyor. Ve burada eşinizle anlaşmak, eşinize böyle sanki şu anda biraz kafama dokunuyor gibi hissediyorum. Kafamda bir ağırlık hissettim, çok garip. Neyse. İyi saatte olsunlar. Siz geldiyseniz kış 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 diyorum. Ne bileyim, bir ağırlık hissettim. Çok garip bir şekilde.
Aa, çok garip, pardon, so sorry. Eğer ki Mars'ın bu geçişi çok kolay olmayabilir arkadaşlar. Ben en son bunu 2008 civarı yaşamıştım ve çok zor geçmişti. Öyle saçma insanlarla uğraşmıştım ki siz de oğlak olarak tam karşı alandan alıyorsunuz. Böyle her şey size karşıymış gibi gelebilir. Herkes size karşıymış gibi gelebilir. Eğer ki aman aman mutlu bir ilişkiniz varsa, mutlu bir ortaklığınız varsa, mutlu bir beraberliğiniz, eşiniz varsa bu sürece bu ilişkileri kurban vermemeye çalışın. Daha dikkatli, daha ne derler ölçülü, daha sabırlı olmanız gereken zamanlardan geçeceksiniz. Şimdiden ben o tarihler için sizi uyarmak isterim. Çünkü Mars Yengeç'te, Aslan'da retro yapacak. Yengece gerileyecek. Zaten öncesinde bir Mars Yengeç süreci yaşamış olacaksınız. Sonra Yengeç'te tekrar ileri harekete geçecek. Sonra tekrar Aslan'a geçecek derken kolay bir sürece benzemiyor. En çok kimleri etkileyecek? Tabii ki Oğlak, Yengeç, Terazi, Koç. Ama en çok Oğlak'la Yengeç tabii ki, ya da Mars'ı Yengeç olanları. Birazcık zorlu bir süreç diyebiliriz. Zorlayıcı diyebiliriz. Kötüye yormayalım. Spor yapın, hareket edin, sağlığınıza dikkat edin. Arıza insanlarla uğraşmayın. Mesela şöyle bir şey oluyor bazen böyle zamanlarda. Birisi size iftira atabilir. Adınızı çıkarmaya çalışabilir. Sizinle ilgili kötü haber yaymaya çalışabilir. Kötü şeyler yapabilir. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Cevap vermeyeceksiniz. Muhatap olmayacaksınız. İlla bir cevap vermeniz gerekiyorsa hukuki yoldan cevap vereceksiniz. Çünkü mesela ben de bu yollardan geçtim. Hepiniz geçmişsinizdir. Bir insan size asılsız bir şey söylediğinde çıldırıyorsunuz, değil mi? Hani aslı astarı olsa şey diyeceksiniz bir nebze olsun. Ya benim de suçum var, boş ver konuşmayayım diyeceksiniz. Ama hiç aslı olmayan, astarı olmayan veya aslı astarı olsa bile ona alakadar etmeyen bir konuda birinin saldırısına uğradığınızda çıldırıyorsunuz, değil mi? Moraliniz çok bozuluyor. İşte öyle zamanlarda sabır gerekiyor zaten. Mümkünse size açık bir düşmanlık yapıldığı zaman hakkınızı daha çok hukuki yollardan aramayı tercih edin. Hukuki yollara başvurmayı tercih edin. Hukuki yollarla işte birisi rahatsız ediyor, hukuki yollardan arayın. Gidip de onunla kavga etmek zorunda değilsiniz. Eşiniz sizi çok yoruyor. Sakin ve sabırlılıkla bu süreci aşmaya çalışın. Hayatta hiçbir şey kolay olmuyor. Bir bebek bile 9 ayda meydana geliyor. Büyümesi yıllar alıyor. Emek verilmeden hiçbir şey güzel olmuyor. O yüzden siz bunu en iyi bilen insanlar olarak, emek vermeniz gerektiğini en iyi bilen insanlar olarak, belki evleneceksiniz, evlilik süreciniz taşkalalı geçecek, zorlayıcı geçecek. Belki çok koşturacaksınız, çok yorulacaksınız. Böyle zamanlarda Gerçekten hatırlamanız gereken bir şey var. Bu da geçecek. Bu da geçer ve bu da geçecek. O yüzden bu süreç geldiğinde ben tekrar zaten hatırlatırım size. Bu süreç geldiğinde soğukkanlı ve serinkanlı olmanızda yarar olduğunu düşünüyorum. Kendinize mukayyet olun. Sizi çok seviyorum. Ben yine hatırlatacağım. O zamana kadar her şey tıkır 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 gidiyor. Çok da güzel oluyor maşallah. Ama o sürece de şimdiden hani ne yapabilirim? Neler yapmalıyım? Kişiliğinizi geliştirin, kişiliğinizi güçlendirin, kişisel gelişiminize önem verin. Ne bileyim bir şifa tekniği öğrenin doğru düzgün bir insandan. Dualarınızı arttırın, daha çok dua edin. Kendinizi ruhsal anlamda şimdiden güçlendirmeye çalışın. İlişkileriniz kader kurbanı olmaz eğer öyle olursa. Bence her şey bilinçli bir şekilde ilerleyebilir. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bu da koluma girmiş. Çok güzel. Teşekkürler. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu bir 2024 yılı diliyorum. Hepsi geçecek. Bu da geçecek. Her şey geçecek. İyi ve kötü. Zaman geçecek ve her şey geçecek. Önemli olan zaman geçerken bizim kendimize kattığımız değerler ve gerçekten kendimiz için ne kadar güçlendirici, ne kadar güzel şeyler yaptığımız. Bir insanın beden bağışıklığı kadar ruhsal bağışıklığı da önemli, duygusal bağışıklığı da önemli. Dolayısıyla duygusal ve ruhsal konularda kendimizi ne kadar çok geliştirirsek, ne kadar çok maneviyatımızı güçlendirirsek bedenimiz de bundan nasibini gerçekten alıyor. İnancın gücü, ruhsallığın gücü, ruhun gücü her şeyin üstünde biliyorsunuz. Siz bunu yaparsınız. Hadi çoğunuz da evlenecek, nişanlanacak, çocuk yapacak, onunla debelleşecek, cebelleşecek, debelenecek diyecektim. O işlerle uğraşacaksınız. Bir koşturmalar, bir mücadeleler ama kötü bir şey düşünmüyorum tabii ki. Asla olumsuz düşünmüyorum. Belki bir tık sizi efor sarf ettirecek durumlar olabilir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben her zaman sizi uyaran ve hazırlayan astroloğunuz olarak buradayım. Sizi seviyorum. Mutlu bir 2024 yılı dilerim.